Değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size e, daha daha uygulamasından bahsedeceğim. Bu uygulamanın özelliği içmiş olduğunuz Coca-Cola, Sprite ya da e, Fanta gibi ürünlerin kapaklarının altında kodlar vardır. O kodları bu siteye girdiğiniz zaman size çeşitli hediyeler, kampanyalar ya da çekiliş hakları kazandıracak. Ki ben bundan önce birkaç tane yükledim ve bugün de yüz tane yakın kapağım var. Onları teker teker bugün gireceğim. Bugün de bir tane girdim. altı dört iki bin yirmi beşte Param Kart'ta çekiliş hakkını kazanmışız. Bununla beraber epeyce bir çekiliş hakkım oldu. Ve yirmi T L bir keresinde benim bakiyeme yattı. otuz beş T L bir keresinde yattı. Bu şekilde kapakları toplayaraktan ufak ufak kendinize buradan para, hediye ya da çeşitli etkinliklerden yararlanabiliyorsunuz. Burada hediye seç olayı vardır. Hediye seçi seçtiğiniz zaman puanınız ne kadar yüksekse ona göre internet alabiliyorsunuz. Dijital bakiye alabiliyorsunuz. Şu şekilde alışveriş bakiyesi alıyorsunuz. Şu şekilde ulaşım kartlarına özel indirimler alıyorsunuz. Oyunlar için çip, perakende için şu şekilde alışveriş çeki veriyor size. Ki ne kadar çok kapağınız olursa, ne kadar çok buraya kapaktaki kodu yüklerseniz sizin o kadar çok kazanma şansınız olacak. Görmüş olduğunuz gibi şöyle kazandıklarım var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane yakın çekilişe katılma hakkım var. O da ayın altısında demiş. dördüncü ayın altısında. Bugün de yüz beş tane yükledikten sonra artık ne kadar şansım artacak onu göreceğiz. Hep birlikte ben onun da videosunu çekip paylaşmak isterim sizlerle. Şöyle bir, e, programı size tanıtmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle günlük geldiğiniz zaman, siteye giriş yaptığınız zaman şöyle size puan veriyor. Bu şekilde yarın, yarın, yarın tekrardan, tekrardan, tekrardan siteye girmenizi istiyor sürekli. Şöyle çekiliş hakları var. Gördüğünüz gibi ne kadar kod girerseniz çekiliş hakkınız o kadar çok olur. Şu şekilde boş yok. Ve ay içerisinde bir tane Coca-Cola fişi yatır, çekip buraya aktarmanız gerekiyor. Ki daha çok hediyeler daha çok artsın. Dinlemiş olduğunuz ve izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Umarım işinizi görür. Umarım beğenmişsinizdir. Hayırlı akşamlar diliyorum.